Fed haftasından herkese merhabalar. Eda Karadağ ben. Bu haftanın en en önemli gündemi hiç kuşkusuz Fed toplantısı olacaktır. 15 Haziran Çarşamba günü Türkiye saatiyle akşam saat 9'da Fed faiz kararını açıklayacak. Şimdi piyasa biliyorsunuz Fed'in sözlü yönlendirmesiyle beraber Haziran ve Temmuz toplantıları için 50'şer baz puanlık faiz artışlarına kendisini hazırladı. O yüzden bu hafta Fed'den bir 50 baz puanlık faiz artış beklentisi zaten cepte. Bu bizim için sürpriz olmayacak. Ama yoğun bir toplantı olacak. Hem enflasyon yükseliyor. Bir tarafta enflasyon yükselirken Fed ben bu enflasyonu düşürmek için faiz artırmaya devam edeceğim diyor. Diğer tarafta da Amerika'da birinci çeyrek büyüme verisi geldi. İlk iki okuma, daha son final verisini almadık birinci çeyreğin. 29 Haziran tarihinde onu da takip ediyor olacağız ve o zaman Amerika ekonomisi birinci çeyrekte daraldı veya büyüdü şeklinde manşeti atacağız. Ama öncesinde gelen ilk iki okuma daralma sinyaliyle karşı karşıya bıraktı bizi. O yüzden Amerika ekonomisinin birinci çeyrekte daralma ihtimalinin yüksek olduğu görülüyor. Yani bu tablo karşısında da Fed faiz arttıracağım diyor. ABD Başkanı Biden da hem enflasyonla ilgili kaygılı hem de bir tarafta atılan adımlar sebebiyle ekonomiyi resesyona sokmamak gerektiğini ifade ediyor. Yani böyle bir karışık tablo var. Şimdi biz bu tabloda tabii ki hiç kuşkusuz Fed'den gelecek mesajlarla Temmuz toplantısı sonrası, yani Eylül, Kasım ve Aralık toplantıları için bakalım Fed piyasalara nasıl bir yol haritası çizecek? Çarşamba akşamı hep birlikte bunu görüyor olacağız. Bir kere karar metnini kıyaslayacağız. Yani Mayıs ayı toplantısı ile Haziran ayı toplantısındaki karar metninde bir farklılık var mı? Tonlama aynı mı? Yoksa Fed'in tonlaması daha da mı şahinleşiyor? Bir buna bakacağız. İki, ekonomik projeksiyonlar açıklanacak. İlk projeksiyonlar, yani bu yılın ilk projeksiyonları Mart ayında açıklanmıştı. O yüzden bu yılın ikinci projeksiyonları geliyor ve enflasyonda, büyümede ve işsizlik oranında bakalım önümüzdeki dönem için beklentileri nasıl revize etmişler. İlk olarak buna bakacağız ve tabii ki projeksiyonlarda en önemli kısımsa noktasal grafikler olacak. Çünkü orada da Fed'in yılın kalanı için faiz konusunda bize nasıl ışık tuttuğunu görüyor olacağız. Şimdi piyasa Haziran-Temmuz için 50'şer baz puan faiz artışlarını cepte tutuyor. Eylül ve sonrası için biraz görünüm karışık. En son gelen Amerika enflasyonuna bakıldığında Fed Eylül ayında 50 baz puanın da üzerinde faiz artışına gidebilir diyor piyasa.
Ama bir tarafta çekimser kalıyor. Çünkü sonuçta Amerika'da bir resesyon ihtimali konuşuluyor. Yani bu tablo karşısında bakalım 14-15 Haziran tarihlerinde toplanan Fed komitesi nasıl bir yol izleyecek, nelere değinmişler ve kendi aralarında faiz konusunda nasıl bir yol izleyeceklerini bize gösterecekler. Yani noktasal grafiklerde buna bakacağız. Eğer ki faiz konusunda hala şahin duruşunu korumaya devam ederse ve özellikle Temmuz toplantısı sonrasında 50'şer baz puanlık faiz artışlarına devam eder veya 50'nin de üzerinde 75'e çıkarırsa bunu, o zaman piyasalarda güçlü doları bolca konuşmaya devam edebiliriz. Yani çarşamba akşamı hareketli bir akşam olacak. Tabii ki bir tarafta karar metnini yorumlayacağız. Ekonomik projeksiyonları takip edeceğiz. Noktasal grafiklerde bakalım bize ne mesaj verilecek. Buna bakıyor olacağız ve sonrasında da Fed Başkanı Powell'ın konuşmasını takip edeceğiz. Hem şimdi Powell önden bir konuşacak, mesajlarını verecek. Sonrasında da soru cevap kısmı var. Ben biraz soru cevapta yorulacağını düşünüyorum. Çünkü bu belirsizlikleri, bu karışıklığı illaki sorularda soracaklardır. Piyasanın kafası hala karışık. Evet, faiz arttırmaya devam ediyor ama bir tarafta da ekonomide böyle bir ihtimal var. Bir tarafta hala devam eden bir savaş var. Tedarik zincirinde sıkıntılar var ve enerji fiyatlarındaki yükseliş sürüyor. Yani enflasyon üzerinde de bir baskı söz konusu. Şimdi faiz arttırıyor. Yani bu yılın 3. faiz artışı gelecek Fed'den ve enflasyon yükselmeye devam ediyor. Son 40-41 yılın zirve seviyelerinde Amerika'da enflasyon %8,5 çevresinde. O yüzden bakalım Powell nasıl bir resim çizecek, piyasalara nasıl bir mesaj verecek? Gerçekten dediğim gibi Fed'in iletişimi son dönemde çok güçlü. Piyasaları önden hazırlıyorlar. Ani oynaklığın önüne geçiyorlar. O yüzden yılın kalanı içinde verecekleri mesajlar doğrultusunda Fed'le ilgili beklentilerimiz biraz daha şekillenecektir. Yani çarşambaya kadar piyasa temkinli kalır. Fed'le ilgili beklentileri fiyatlamaya devam eder. Bir Fed belirsizliği olması sebebiyle baskı altında kalır. Çarşamba akşam gelecek mesajlar sonrasında da beklentiler tabii ki yine devrede olacaktır. Eğer beklentiler değişirse piyasadaki fiyatlamalar da ona göre şekillenir. Yani haftanın kalanında yine Fed'den gelecek mesajlar belirleyecektir diyelim. Yani bu hafta dediğim gibi bolca Fed'i konuşuyor olacağız. Onun dışında Fed üyelerinin konuşmaları başlar. Malum Fed toplantısı öncesinde sessiz kalırlar ama çarşamba günü toplantıyı atlatacağız ve sonrasında da gözler Fed üyelerinin konuşmalarında olacak. Bakalım onlar hem toplantıyı nasıl yorumlayacaklar hem bize nasıl mesajlar verecekler. Perşembe ve Cuma olası açıklamalara karşı dikkatli olacağız. Haftanın kalanında da, yani şöyle bir haftanın genelinde diyelim daha doğrusu, yine Amerika'dan üretici fiyat endeksi açıklanacak. Haftalık olarak yine işsizlik maaşı başvurularını biz takip ediyor olacağız. Konut verileri gelecek.
Amerika tarafındaki görünüm bu şekilde. Avrupa'da da gözler Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşmasında olacak. Hafta içerisinde konuşmaları bulunuyor. Biliyorsunuz en son geçtiğimiz hafta ECB'nin toplantısı vardı. Faiz konusunda Temmuz ayını işaret etti. Artık o da para politikasında sıkılaşmaya başladı. İlk faiz artışını büyük ihtimalle önümüzdeki ay ECB'de yapmaya başlayacak. Dolayısıyla önemli bir dönem. Nasıl Fed üyelerini takip ediyorsak ECB'den de gelecek, bundan sonraki süreçte gelecek açıklamaları takip ediyor olacağız. Dolayısıyla bu hafta biraz Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması da ön planda olacaktır. Fiyatlamalarda çok ciddi bir oynaklık yaratmasını beklemem ama piyasalar takip etmek isteyecektir. Türkiye tarafında da cari işlemler, sanayi üretimi bu sabah itibariyle açıklandı. Yine hafta kalanında Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi ve bütçe dengesini takip ediyor olacağız. Bildiğiniz üzere Türkiye'de de özellikle geçtiğimiz yıl sonu itibariyle yeni ekonomik paketi açıklanmıştı. KKM ile beraber yeni bir döneme girmiştik. Şimdi geçtiğimiz hafta da Hazine, BDDK, Merkez Bankası ve SPK'dan yeni tedbirler geldi. Yani bu paket kapsamında yine yeni tedbirler açıklandı. Dolayısıyla hem bir tarafta kurlardaki oynaklığa karşı hem de enflasyonun yükselişine karşı alınan tedbirler hala sıcaklığını koruyor. Yeni açıklandı sayılır. O yüzden biz bu hafta onları yine konuşmaya devam ediyor olacağız. Fiyatlamalar üzerinde etkisi artık yavaş yavaş dağılmaya başladı. Zaten bir KKM kadar güçlü bir fiyat etkisi yaratmadığını gördük. Biraz daha sınırlı kaldı fiyatlamalar üzerinde hareketler. Ama biz bu hafta yine yeni alınan tedbirleri yorumlamaya, analiz etmeye devam ediyor olacağız. Onlarla da ilgili gelecek açıklamaları takip etmenizi tavsiye ediyorum. Hemen kısaca da fiyatlamalara bakalım. Şimdi Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta 2684 puanla zirvesini test etti. Şimdi biz bu hafta biraz zayıf başladık. Dışarıda da küresel anlamda risk iştahı zayıf. Fed belirsizliği var. Çin'de yeniden önlemlerin arttırılması var. Bir tarafta devam eden savaş, petrol fiyatlarında oynaklık derken aslında konu başlıklarımızda yeni bir şey yok. Mevcut riskler devam ediyor. Bu da tabii ki risk iştahını baskılıyor. Şimdi Borsa İstanbul'da da hem bir tarafta yerli yatırımcının sadece etkisi var. Yine yabancı ilgisizliği devam ediyor. Dışarıda devam eden satışlar bizi de baskılıyor. Kurlarda oynaklık var. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da da yine volatil bir hafta olacaktır. Şimdi teknik anlamda 2485 ve 2445 aşağıda destek noktalarınız olsun. Bu destek noktalarının altına doğru bir eğim satışların daha da hızlanmasına neden olabilir. 2400 puan bu anlamda ön plana çıkacaktır. Yukarıda tekrardan bir zirve seviyesi test etmesi için 2600 puan üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor.
2600 puan üzerinde kapanışlarda yeniden 2684 zirvesine doğru bir eğim bekleyebiliriz. İki türlü senaryomuz var. Bunların ikisini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ama geçtiğimiz haftada gördünüz. Yeni bir zirve test etmesine rağmen yine de satışlarla karşılaştık. Yani böyle bir ihtimal var. Net bir şekilde Borsa İstanbul'da yön yukarı diyemiyoruz. Zirveler soluksuz bir şekilde test edilecek diyemiyoruz. Dışarıyla bağımsız değiliz. Dışarıyla korele gitmeye başladık. Dışarıdaki satışlar bizi de etkiliyor, bizi de baskılıyor. O yüzden bunu unutmamanız gerek. Yani dışarıda bu hafta satışlar daha da derinleşirse bizi de 2500 puanın altına doğru hızlı bir şekilde sürükleyebilir. Bu nedenle stratejilerinizde zarar kes, kar al noktalarınızı belirleyerek hareket edin. Biliyorum bunu son dönemde çok fazla dile getiriyorum ama dile getirmek zorundayım. Çünkü gerçekten piyasada çok ani hareketler görebiliyoruz. O yüzden sizler de katlanabileceğiniz şekilde o kar al, zarar durdur seviyelerinizi belirleyin ki bu tarz ani hareketliliğin önüne geçebilirsiniz. Altın ve petrol tarafına bakalım. Şimdi petrolde yabancı kurumlardan gelen raporlar hala yukarı yönde revizyonlarını koruyor yönünde. Yani hala orta ve uzun vadede bir yükseliş beklentisi hakim. Şimdi Çin'de yeniden bazı bölgelerin önlemlerini arttırıyor olması salgın kaynaklı biraz tabii ki fiyatları baskılıyor. Niye? Çin petrolde en büyük ithalatçı konumda. Sonuçta Çin ne kadar güçlü olursa petrole olan talep o kadar yüksek olacaktır ve bu da fiyatları yukarı çeker. Ama Çin'de işler yolunda gitmezse haliyle petrol talebini baskılayacaktır ve bu da fiyatları aşağı çekecektir. Yani işin petrol tarafında, petrol ve Çin arasındaki ilişki bu. Dolayısıyla yeni haftaya başlarken biraz petrol fiyatlarında satışlar görüyoruz. Hafta içerisinde o yüzden Çin'deki gelişmeleri takip edeceğiz. Eğer Çin önlemlerini hafifletir, salgınla ilgili endişe yaratmazsa o zaman petrol fiyatları kayıplarını hızlı bir şekilde telafi eder. İkinci olarak tabii ki savaş. Yani evet, Şubat ayından beri konuşuyoruz. Ama orada da takip edeceğimiz nokta şu. Savaş nedeniyle Rusya'ya hala yaptırımlar devam ediyor. Yeni yaptırımlar masada. O yüzden olası yine yeni yaptırımların devreye girmesi veya başka ülkelerin petrol ambargo konusunu devreye sokması yine fiyatları etkileyebilir. Dolayısıyla bu ihtimalleri de unutmamak gerekiyor. Her hafta açıklanan petrol stokları var. Onun etkisi biraz daha sınırlı kalıyor ama yine salı ve çarşamba günü API'den ve Uluslararası Enerji Ajansı'ndan gelecek petrol stoklarını da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Petrolde kısa vadeli düşüşler devam ama bunlar yerini tekrardan tepki alımlarına bırakabilecek gibi de gözüküyor. Ve ons altına geçecek olursam orada da 1860 dolar seviyelerini konuşuyoruz. Risk iştahındaki zayıflama, kripto paralardaki düşüş altına olan talebin de biraz canlanmasını sağladı. Ama dikkat!
Dolar endeksi ve tahvil faizi yükseliyor. Bu hafta çarşamba günü Fed daha da agresifleşirse, daha da şahinleşirse dolardaki güçlenmeye bağlı olarak altında bir zayıflama bekleyebiliriz. Yani altın bu güçlü Fed karşısında dayanamayabilir. O yüzden buna dikkat edeceksiniz. 1885 yukarıda direnciniz, 1835 aşağıda desteğiniz. Ki 1835'i daha önceki yayınlarımda da hep dile getiriyordum. Eski direnç şu an destek konumunda. Güçlü bir destek. 1835 desteğinin kırılması aşağı yöndeki hareketin hızlanmasına yol açar. Bu açıdan 1835'in altını çizelim. 1885 dolarında yukarı yönde kırılmasıyla 1900-1915 dolar aralığına doğru bir hareketlenme söz konusu olur. Ama altında bir oynaklık var. Evet. Fed etkili olacaktır. Altın Fed'i bekleyecektir. Fed'e kadar temkinli kalacaktır. Çarşamba günü verilecek mesajlar sonrasında altında hareketlenme görülebilir. Diyelim ki Fed'e tepkisiz kaldı. Yine 1850 dolar seviyesinin üzerinde hareketini koruyor. Yine de çok güvenmeyin derim. Altındaki bu hareket geçici bir yükseliş gibi gözüküyor. O yüzden olası bir haber, olası dışarıda dolardaki sert kuvvetlenme, bir yükseliş hareketi altının da 1835 dolar seviyesinin altına hızlı bir şekilde düşüşüne yol açabilir. O yüzden biraz altında daha temkinli yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Yayının başında da söyledim. Fed haftası bol bol Fed'i konuşacağız ve fiyatlamalar üzerinde de etkisini hissediyor olacağız. Şimdiden herkese iyi bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.